Neden dağısı yok? Sadece Submariner yapmışlar. Amaç ne göremedim. By Bill Everett dedik. Uçak falan sürüyor herhalde de başka bir insan. Due to a sudden change of the submariner's heart, Luther Robinson, Liane Harris, and Luther's first mate, Mickey, are permitted to escape from Namor's ice castle in their seaplane. Namor değillermiş. They have been held prisoner since Namor sunk Luther's super yacht, which Luther had sailed to the Antarctic on an expedition purported to bring about the extermination of Namor and his race of submariners. Extermination, purported, böyle çok kasıntı kelimeler gibi geldiler. Rahatsız oldum. And now in the castle, Namor's mother talks with him. Namor, you were a fool to let that girl get away. She would have made a good mate for you. But mother, she would have made a good wife, yes, but you seem to forget that she is an American and a true thoroughbred. Thoroughbred. Amerikalı olduğu için mi? Yok, bu başka bir şey diyor ama ne diyor anlayamadım. While only three quarters of my blood is that of the white man. Also you forget that the Americans are our enemies. Prince Namor, Highness, excuse me please. 12, 14, 12, 15. Şurası neden inmiyor anlayamadım. Devam et Abdullah Başar. Honored Prince, our first line scouts report that the plane in which the three Americans escaped has been forced down about 15 kilometers from No 203 lookout. Our men await instructions. Good, here's your chance, Namor. You can recapture the girl and bring her back here. Perhaps. Maybe you're right, mother. I try it anyway. <laughs> Şu kıyafete bak. 30 minutes later, Namor assembles his private grenadier squadron. We live in squad formation, then flank off at the outpost. In short order, the flight is in progress. The artificial steam-propelled aerial submarines speeding through the water, then cleaving the surface and soaring into the air. An hour later, Namor's amphibian hovers over a dark blemish on the cold Antarctic water, oil spreading from the felled seaplane. With a great soft hiss, the skids of the aerial subs smack the waves and glide to a stop. A moment later, Namor and his men dive beneath the surface, searching for the victims of the crash. 12:16.
Righting the plane while still underwater, Namor examines the cockpit. No one here. Perhaps they... Finding it empty, he climbs onto a nearby ice floe. But no, they couldn't have escaped. There is nothing but ice and water for hundreds of miles around here. Hello, what's this? One of our blankets and a man's handkerchief. They must have slipped off the edge of the floe and drowned and were carried away by the current. Well, we might as well get back to the castle. Bu ne lan böyle? Kırmızı kırmızı benekler falan. Ne kadar ilginç yaratıklar AQ. Oldu mu bu? Yok, olmadı mı? Flying low, speeding homeward. Fulma, look, a white man submarine. But what is it doing in these waters? I know not, honored sir. Well, we'll soon find out. Well, we'll soon find out. Dive plane, Fulma, plane adı Folma'ymış herhalde. And the alien undersea craft commences to submerge. Su altı bir tane. As it sinks, Namor's amphibian crashes through after it. And the young prince leaps from a window to streak through the water toward the submarine's keel. Nazi çıkarlarsa, this little minnow won't be hard to handle. Bence Nazi bunlar. 1217 değillermiş. Namor pits his mighty strength against the weight of the sub's iron hull, pushing it toward the surface. Ooh, heavier than I thought. As the submersible lurches and keels over, panic breaks out among the crew. Luther and Lion are caught in the tide of the terrified Nazi sailors. Anam, Nazilermiş lan. Şimdi Nazi işareti falan göremeyince bunda. Suddenly the commander's voice rings out about the shooting. Stop the motors, motors falan. Then the sub boils up through the waves. Good, now to let them have a look at me. Namor steps in front of the periscope and below the commander sees. <laughs> Biz de bakalım şöyle şöyle bir şey görüyor bakınca. Tam gerçek boyutta gibi oldu. Aynen. Şimdi müzik sesini duyuyorsunuz mu? İnşallah duymuyorsunuzdur. Hiç sarmıyor. Müzik. Namor's men get to work quickly smashing open the hatches. Aklıma Star Wars'ta 3. filmin başında Obi-Wan'la Anakin uzay gemisiyle giderlerken Anakin'in gemisinin üstüne ufak uzay gemisine zarar veren robotlardan geliyordu. Onlar geldi aklıma şunu görünce. Then pour through, blasting the crew with small but powerful steam guns. Hani bunların da silahları var. Okay. 1218.
Bir tane daha yaklaşınca olmuyor. In no time at all, the crew is overpowered and Namor seizes Liane. Thought I'd find you here. You etti. Here Folma, take her to the plane. Anam, uçağın adı değil, şunun adı Folma'ymış. I want to speak to the commander a moment. <laughs> Japon balığı gibi tipi. What's the meaning of this outrage? <laughs> Şey konuşuyor gibi değil mi? Neydi bunun adı? Krum. Anam, bu demek ki Alman şivesi buymuş. Double V yerine V, işte outrage, outrage, T yerine D falan. Şey, Victor Krum da böyle konuşuyor şu an. Tam Almanmış demek bu ama Bulgardı lan. Bulgar takımındaydı çünkü. Tamam, Bulgaristan'da yaşıyor, Almanya'da okuyor gibi bir şey büyük ihtimal. Listen, Adolf, and don't get excited. I don't... <laughs> Adolf dedi. I don't want your submarine, your crew, or any part of either. I only want the girl, and now that I've got her, I'll leave you alone. So a few minutes later, with his lieutenant and his prisoner, the submariner starts home. Jesus, bak bu ilginç oldu şimdi. Çünkü Alman dediğin böyle Adolf gibi olan insanlar dediğin direkt böyle şey der. Karşına gelen her türlü insan öldürmeye çalışır olayları bize anlatılmıyor mu falan ya da bize anlatılmadı mı falan. Hani o canavarlaştırma olayı neden burada yok? Bu yanlış bir şey. Çünkü ne bileyim, canavar değil mi yani Almanya o dönem? Yani sen onun canavar olduğunu şey etmiyor muydun? Neden anlatmaya devam etmiyorsun? Her türlü kanalda Almanlar canavardır derken birden burada değil anlamına gelecek bir şey yapıyorsun falan. Hani şu an biraz abartılı gelmiş olabilir dediklerim ama bence var böyle bir şey. Net yani. Rahatsız etti hani o netlik, o keskinlik beni. Where are you taking me? Why didn't you leave me with Luther? Where are you taking me? Bu Smallfoot'ta o efsane sahne var. O taş Stonekeeper'ın gerçekleri şey anlattı. Neydi uşağın adı? Hatırlamadım. İzlediyseniz kaptınız o sahneyi. Orada da o şarkı böyle başlıyor. Where are you taking me? So many questions falan yapıyordu Stonekeeper'da. Why didn't you leave me with Luther? Those Nazis were taking us back to civilization. What do you want with me? You'll soon see my fair haired beauty. As Namor circles overhead, a huge gray battleship suddenly looms up on the horizon. Ship ahoy, sir! Dead ahead. It's a Britisher. Man the torpedoes. On the ship, periscope, sir, and three planes. All hands out to battle stations, submarine. And in Namor's plane, oh, this is good. Now we'll see a real battle. Anlam, neyse ben bir şey demiyorum. Sanki Almanlar dövüşemiyormuş da sadece İngilizler gerçek anlamda dövüşebiliyormuş falan gibisinden bir anlamla mı dedi, ona emin olamadım. Onun için alay edip etmeme konusunda da emin olamadım. No sooner does Namor speak than the destroyer cuts loose with its forward guns, and a shell screams out at the Nazi submarine. Namor's plane slips down through the spell The shell split air. The shell, bir dakika. Namor's plane slips down through the shell, split air as the submarine loses a well-aimed torpedo. The subscreen mans the deck gun as the torpedo hits the destroyer. Bam! The destroyer begins to roll over, and on the port deck, anti-aircraft guns point their muzzles skyward. Skyward. Get those planes! Get those planes! Böyle bağırıyor. Öyle yapmışlar bence. Çizgiler çünkü şurada ayrılmışlar yani. Her birine ayrı ayrı bağırıyorum olayı var. They must be the U-boats convoy. Good grief, they're shooting at us. Think we're Nazis too. Well, we'll show 'em. Namor's planes dive on the British destroyer as the destroyer's guns make a direct hit on the submarine. Great clouds of scalding steam spewed from the noses of Namor's amphibians. Bir saniye. Bu düğünlerden gına geldi artık var ya, Allah affetsin de. They can't do that to the Submariner. And both the destroyer and the U-boat start for Davy Jones's locker. What the fucking hell? Davy Jones. Davy. Şu E gidiyor. Karayip Korsanları'nda Davy Jones var. Biliyorsunuz işte şey adam, ahtapot adam. Demek ki varmış böyle biri lan. Hep de böyle çıkıyor zaten. Güzel filmler, güzel şeyler genelde karakterlerini geçmişten alıyorlar sıfırdan üretmek yerine. Davy Jones diye biri varmış. Davy Jones'un locker'ı da varmış. Acaba kim bu Davy Jones'u? Araştırmak lazım. 12, 20. Umarım duymuyorsunuz şu müziği. Ankaralı şey çalıyor. Neydi onun adı? Öyle diyorsun, böyle diyorsun, derdin nedir? Söylemiyorum falan işte. Anti-aircraft guns still firing. The destroyer dips her beams as one of Namor's planes bursts into flames. Yine büyük bir resim yapmış aklıma. O kazardaki devasa bir sayfa geldi tabii. Onun gibisi daha hiç olmadı. Bir daha da kolayını olmaz da. Yine olsun. And in the sinking ship's wireless check, come on Carter, let's go. Just a second, I've contacted a cruiser. Another of his aerial submarines down, Namor turns along and heads back to his ice castle as the British rescue cruiser approaches. High time we got out of here. Fools and their stupid wars. What a pity that all these men have to suffer and die because of the greed of dictatorial rulers. But it was ever so. There will always be war, I suppose. Yes, and you are a fine one to talk. What about all the men on Luther's yacht that you killed? And what about Luther? You killed him too. At least you're responsible for his death. You could have brought him with me. Be quiet, little fool. If he hadn't been so stupid as to pursue me from America, he'd be alive and well this minute. His death is no one's fault but his own. Okay, falan yapıyor. 12:21.
While Namor speeds through the air, boats from the cruiser pick up the destroyer survivors and the handful of Germans who escaped from the sub. Why you heartless at the and what <laughs> heartless motherfucker falan böyle bu uzun çizgi küfür direkt. And what do you propose to do with me? You, my dear, are to be my wife. What? Oh, you mean you son of a bitch? Oh no, you can't do that. Why, I couldn't even live in this climate. I'd freeze to death in a week. Take me home to America, please, please. Folma, take the wheel. I want to talk to this young lady. Listen, my child, my child. Are you fucking kidding me, Namor? Senin kadar üf, kro çıktı ya, AQ ya. Şu an iğrendim yani birazcık. Listen, my child. It is my mother's wish that I take you for my maid, and no one disobeys my mother, the princess. You will be treated by our doctors and scientists until you have reached a state where neither cold nor heat will affect you. Hani bunu Submariner gibi bir şeye çevirecekler. Then an operation will permit you to breathe underwater. You will be, in fact, a human submariner, the first in the world. But in the meantime, Folma, who is a doctor in his own right, will give you something to numb the cold for the next few hours. 10 minutes later, the aerial sub settles down on the water outside the castle. The occupants prepare to swim ashore. There, you see, my friend, it is not so cold now, is it? No, no, but I feel a sort of numb, like I've been etherized. Öyle olmuştur yüksek ihtimal. 11:22, 12:22. Namor leads the way to the castle. That'll wear off in a little time. Meanwhile, I'll show you your new home. Greetings, Prince. Ha, şuna da princess gibi bir şey diyor sandım. Lion Harris, meet my mother, the princess. And my cousin Dorma. Ana, kral bunun babası o zaman. Jesus fucking hell. Namor'a da gram benzemiyor. Çünkü Namor daha demin dedi bunun geninin büyük çoğunluğu insan olma geninden falan geliyordu sanki. Evet. They will look after you. Birbirine tıpatıp aynısılar. Yani şu da şeye benziyor. Jesse'nin sevgilisi. <laughs> Junkie little junkie girlfriend. Neydi onun adı? Jane. Jane'di değil mi? Evet, ona benziyor. They will look after you and prepare you for the operation. They both speak English, so you'll have no trouble understanding them. Sometime later. Greetings, honorable doctors. Is everything set? We are ready. <laughs> Doktorlar, Allah affetsin. Good, bring the American girl in, guards. Strap her to the table. Ha, işte ben bundan bahsediyorum. Straight jacket şeyde vardı. Harry Potter'da mı gördük? Evet. Ben bundan bahsediyordum.
It will be painless, young lady. Do not be afraid. We shall use an anesthetic. Anesthetic, anesthetic nasıl okunuyor emin değilim. During the ensuing hour, a little more ether, doctor, more clips, nurse. Steady now. Bu ne lan? Kadın mı bu? Aa. Ama burada hiç öyle gibi değil falan. Neyse. Öf. Ne düşüneceğimi şaşırıyorum her gün. Neler neler çiziyorlar, nasıl çiziyorlar. Yani şey için demiyorum da bunu. Hani bunlar işte kadın dediğim böyle olur. Erkek dediğin Namor gibi olur. Oldukları için hani ara geçişleri yaptıklarında şaşırıyorum yoksa. Ara geçişlerin gerçek dünyada olduğuna şikayetim kesinlikle yok yani. Umarım kızmadınız, yanlış anlamadınız beni. Done. She will be able to breathe underwater now. Next, we'll prepare her for immunity to weather. Equipment ready. Immunity to weather. Equipment ready. Uf, orada bir virgül nokta. Şu bence şurada cümle bitiyor ama emin değilim. Sonra şurada emir veriyor gibi bir şey oluyor. Soru soruyor. Equipment ready, gentlemen ediyor. Lion's unconscious body is placed erect in a weird machine. Careful doctor, the Submariner falan gibi bir şey herhalde. 12:23. Hikaye hala bitmedi. Bayağı uzun. And amid a blinding aklıma şey geldi. Spider-Man 1'de yeşil cine dönüşme şeyi geldi. Norman Osborn'un o neydi? Willem Dafoe, evet. And amid a blinding flash of light she aklıma a blinding flash of light deyince Avada Kedavra geldi direkt. She is frozen in a sound solid block of ice. Sound orada herhalde yanlış yazmamışlar. But wait, the door suddenly bursts open. It is Luther. So, didn't take me long to find you, you water rats. Freeze my girl, will you? Well, see if you can freeze this. Jesus. Bang. Lion in the explosion, the ice block splits. Dirty snakes thought they'd done away with me, but they didn't figure I'd escape from the submarine and be picked up by the rescue cruiser. Now to get back to the longboat. Hurry, man. Got to get back to the ship before the whole tribe takes out after us. We're ready, sir. Ha, bitiyormuş burada. O zaman ne olacak? Kızın adı neydi? Lion. Ha. Lion'i almak için Submariner geri gidecek falan. Buralarda bir iki sayı böyle gidecek. A few moments later, the Americans are safely on board and the British warship steams over the horizon. Hadi yani şu son kısmı okumadan bir tahmin daha yapayım. Lion Submariner'a aşık olacak bu süreçte.
Bence. Back in the operating room, oh, a hand grenade. So they took us by surprise and got away again. What will happen to Luthor and Lion now? And what will the Submariner do in the next issue of Marvel Comics? Ya da onları kendi başına da bırakabilirdim. Çünkü Lion Luthor'ı seviyor, Luthor da Lion'ı seviyor. Ama Luthor Lion'ın hayatını bayağı ciddi bir şekilde riske attıydı diye hatırlıyorum. Bir ya da iki sayı önce. Onun için bence bu Lion'ın Submariner'ı sevmeye başlama ihtimali var hala. Ya da o hayatını bayağı ciddi riske attıydı olayını tamamıyla yazarların, okurların görmezlikten gelebilme ihtimali de var. Yazarlar biz görmezlikten gelelim diye istedikleri için. Görmezlikten gelelim diye istedikleri için cümle yanlış olmuş. Görmezlikten gelmemizi istedikleri için. Doğru dedim herhalde. Evet. Öyle bir şey de olabilir. Maalesef işte güvenemiyoruz çok. The Angel uçuyordu en baş, sonra uçamıyor oldu. Şimdi yeni bir yetenek kazandı gibi uçabiliyor gibi oldu falan. Anlamıyorum yani. Anladınız siz beni. Human Torch da aşırı derecede sıcak olup suyun içine de girebilir bence falan. Hani uzun bir süre duramasa bile girebilir. Hiç giremez diye bir şey yok falan. Neyse öyle. Onun dışında diyecek başka bir şey yok sanırım. Yok. Hadi görüşürüz. Bakalım tahminlerim tutacak mı? 1224. The Angel. Hadi bye.